Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz Wolf'lerin çok önemli olan ve çok merak edilen sorularına yanıt vereceğim. Bu konuda çok fikir ayrılığı var. Konumuz nedir? Akü. Akü. Arkadaşlar ben öncelikle ben B S marka aküyü tercih ettim. Neden derseniz motorun istediği bütün özellikleri karşılıyor ve tercih edilen, sevilen bir marka. Şimdi içerisinden öncelikle şöyle bir yani kullanım kılavuzu, garanti belgesi vesaire çıkıyor. Akü çıkıyor ve bu çıkıyor. Bu nedir abi? Hemen göstereyim. Akünün şurada, ben şu an montajını yaptığım için kurulumunu doğrudan gösteremeyeceğim ama çok basit bir kurulum var. Burada bir etiketi var. Bu etiketi söküyorsunuz. Bunu doğrudan koyuyorsunuz. beş ila on dakika, on belki on beş dakika içerisinde bu boşalıyor. Sonrasında beş saat ile on saat arasında aküyü şarjda bırakıyorsunuz. Zaten akünün kendi üzerinde de hangi amperlerde ne kadar şarj etmeniz gerektiğine dair bilgisi mevcut. E ben akünün montajını yaptım, dediğim gibi hızlı biraz montaj yaptık. Şimdi bunu doldurdunuz. Kapağını kapatmayın. Bunu doldurduğunuz zaman etkileşime girdiği için zaten akü bir süre ısınıyor. Bu etkileşime girdiği için ufaktan bir gaz çıkıyor bunun içerisinde. Bu kapağı kapatırsanız bu akü şişer. Akünün şişmesini istemiyorsak, uzun ömürlü bir akü kullanmak istiyorsak bu kapağı kapatmıyoruz. Açık ya da hava alan bir yerde bırakıyoruz aküyü. Biraz bekliyor. Sonra aküyü şarja taktığımız zaman da bu kapağı tam orta tutmayın abi. Şarj olurken de ufaktan kalsın ki hava alsın gene. Çıkacak olan gaz rahat rahat çıksın buradan. Evet. Bu hususu geçtik. Şimdi akü tercihi konusunda nasıl bir akü tercih etmeliyiz bunu anlatacağım. Şimdi akü piyasası o kadar farklı ki, o kadar değişik ki çok fazla seçenek var ama Wolf için çok nadir aküler var. Şimdi ben bu markadan önce yaklaşık iki üç hafta bir araştırma gerçekleştirdim. Hangisi daha sağlıklıdır, hangisini daha rahat ve güzel kullanırım kafam rahat diye. Bu markayı buldum. Şimdi size seçenekleri sunacağım. Bosch marka var. üç yüz yirmi ila dört yüz T L arasında değişen bir fiyatı var. YUASA var. Çok piyasası yok ve görüştüğüm, bizzat yetkili servisiyle görüştüğümde iki yıl içi, iki yıldır kendisine, e, güncel akü gelmediğini belirtti pandemiden beri. Yani yapanların da stoktan yaptığını belirtti. Bunu tercih etmemi söyledi. Bunun da hem de Yuasa'nın da yetkili bayisiydi kendisi. Birçok farklı marka var. Şimdi boş, burada bizim dikkat etmemiz gereken hususlar var. Ne diyoruz? on iki volt olması lazım. Bunda zaten hemfikiriz. on buçuk amper olması lazım.
Ve en çok atlanan ve en değerli olan, en önemli olan şey C C A değerinin yüz yetmiş beş olması gerekiyor. Servis kitapçığında bunu Sym Wolf Türkiye grubunda Oktay abi atmıştı sanırım biz yorumlarda. Görselini şuraya eklerim. yüz yetmiş beş C C A değeriyle bu motorumuzun, yani Wolf'ün yüz yetmiş beş amper C C A değeriyle bir akü tarafından beslenmesi gerektiği belirtiliyor. Yani uyumlu olması gereken akünün değerleri bu. on iki volt, on buçuk amper, yüz yetmiş beş C C A değeriyle çalışması gerekiyor. Biz ne yaptık? Şimdi dediğim gibi Bosch'un da aküsü var ama yüz otuz beş C C A değeri var. Şimdi bu C C A değeri düşük olursa öncelikle motorumuzda ne gibi sorunlar yaratır? Motorumuz düzgün bir şekilde marş almaz. İlk başta ciyaklar. Neden? Çünkü motor der ki bu elektrik bana yetersiz. Başlangıçta bu güç beni doyurmuyor der. Haklı, sonuna kadar haklı. Çünkü adamlar servis değerinde belirtmişler. E ulan öneri bir akü koy. Yok, haklısınız. Katılıyorum sonuna kadar. Ama bu videodan sonra bunu demenize gerek kalmayacak. Şimdi yapılmaması gerekenlere gelmeden önce doğru aküyü taktığımızda motorumuzda bujisi de değişti. Zaten önceki videomuzda buji değiştirmiştik. Motorun güncel aküsüyle birlikte bakın. Yetmez mi diyorsunuz? Şöyle yapalım. Uzunlar alalım. Çakarlarımızı da açalım. Tertemiz bir şekilde yaklaşık bir saattir motor çalışmıyor. Aküyü bağladıktan sonra kısa bir çalıştırma yaptık, bıraktık. Şimdi tekrardan baş-, tekrardan çalıştırdım motoru. Normalde benim motorum bir yıldan fazladır kullanıyorum. Değil uzunlar. Bakın değil uzunlar. Ekranın ışığı açık olduğu zaman çalışmıyordu. Yani birinci marşta çalışmıyordu. Gelelim yapılmaması gerekenlere. Benim motorumun eski sahibinin yapmaması gereken konuya geldiğimizde böyle bir akü almayacağız. Bakın almayacağız. Motoru kullanmayalım. Dursun garajda. Aküsü olmasın. Motora hiçbir zarar vermez. Arada inersin garaja, V D kırk sıkarsın. Temizlersin, biter. Ama bu aküyü takarsan motoru bitirirsin. Neden? Şimdi bir kıyas yapacağız. Akü motorda olduğu için bu akü kutusuyla <laughs> kıyaslamasını yapacağım. Şimdi öncelikle buradaki birinci hata nedir arkadaşlar? Ben direkt hatayı buradaki söylüyorum. Bakın sekiz amper diyor. Bu doğru değil. Motor on buçuk amper istiyor. sekiz amper takılmış. Yani bunun dokuz olanları da var. Almayın. Yuasa'nın Y T X dokuzları var. Almayın. Varta'nın da aynı şekilde almayın. Yani bu motor için Bu ölçüler, bu değerler tamamıyla yanlış. Bakın şimdi buradaki yanlışları söyleyeceğim. Bu akü üzerinden doğrudan en güzel örnek kendi motorumda çıktı. Çok fazla içerik düşünmedim bu konuda. Şimdi on iki volt tek doğru olan yer bu. on iki volt. Tamam. Şimdi sekiz amper. Dediğimiz gibi on buçuk amper olması gerekiyor bu değerin. Bakın C C A değeri de yazıyor, görüyor musunuz? Ne demiştik? yüz yetmiş beş olması gerekiyor demiştik. yüz otuz beş. Bu motor bunu karşılamaz. Şimdi biz bu aküyü bu motora taktığımızda, Allah'tan bunu yaptığından itibaren ben motoru zaten çok kullanan insan değilim ki keza, e, kullandığım zaman da zaten bu olayı yeni yapmaya başladı. Marş almama durumunu ben de zaten kışın motoru kullanmıyorum. Çok uzun aralıklarla kullanmıyorum. Uzun yollar bazen yapıyorum. Hemen fark edip aküyü değiştirdik. Şimdi bu aküyü takarsak motorda ne gibi sorunlar yaşarız onu anlatacağım. Benim Dük'te yaşadığım sorunu bahsedeyim. Dük videosunu izleyenler bilir. Dük'te gene yanlış bir akü takılmasının sonucunda statör ve konjektörü yanmıştı motorun. Neden? Motosiklet yeteri elektrik gücü alamadığından dolayı ilk önce elektrik çeviren parçaları yakar. Konjektör ve sargı yandı. İkisi de değişti defalarca. Sonra ne yapabilir? Benzin pompamızı gene aynı şekilde bozabilir. Marş motorumuzu bozabilir. Elektrik sistemine, tesisatına zarar verebilir. Yani, e, bunu nasıl anlarız? Şimdi bu süreçte yeni aküyü taktığımız zaman tak diye canavar gibi. Bakın uzunları falan taktık çok şükür. Herhangi bir sorun, sorun yok. Dediğim gibi erken fark edip değiştirdiğinizde bu çok bir sorun olmayacaktır. Bu akü de zaten çok eski tarihli bir akü olmadığı için hani bu zamana kadar çok bir sorun çıkartmadı. Hani tek marşta ama şu an için bunu dedik yani yeter birader demeye başladığından itibaren motor bunu itip bunu alıyoruz. Burada marka kötülemek değil. Burada tamamen bütçeniz hangi markaya yetiyorsa onu almanız tabii ki de sizin tercihiniz olacak ama dediğim gibi doğru değerleri almanız gerekiyor. Bir de bu M F batarya yani ömür boyu bakım istemeyen akü diye geçiyor. Buraya doğru adını yazarım. Akü markaları güzel bir isim koymuşlar. Benim şu an aklıma gelmedi. Şimdi ölçülerinde şuradan bakabilirsiniz. Tam uyumlu ölçüsü bu. Buna bir kez bu sıvıyı koyuyorsunuz. Bir daha e, eski akülerde su ekleyebiliyorsunuz. Sonrasında saf su. Bunlarda öyle bir şey yok. Sıvıyı koyuyorsunuz ve bitiyor. Uzun ömürlü olması için bu markayı tercih ettim. Dediğim gibi piyasası şu anda fiyat olarak beş yüz on beşten başlıyor. altı yüz, altı yüz elli. Tabii ki servis piyasa koşulları gereğince yedi yüz çıkıyor. Ne itelersem kârdır diyerek.
Ben balata uzmanından aldım. Sağ olsun. Dün aldım. Dün akşam aldım. Yani dün akşama doğru aldım. Bugün sabah elimdeydi. Kargolama süreçleri çiçek gibi. Bir de bana şu öneriyi de sundu bu arada. Ben kendim e, ilacını koyup şarj ettim akünün. Yollayabilirim ancak kargo şirketleri bu <laughs> akülere çok düzgün davranmadığından zarar görürse şişer. Bir daha uğraşmayalım. Yani bir daha siz geri göndereceksiniz, bir daha akü bekleyeceksiniz. Gerek yok. Hani isterseniz orada bir yerde şarj edebilirsiniz ya da gelip elden de alabilirsiniz hani dedi. Zaten bana yakın ama mesai saatlerim uymadığı için kargolu abi ben burada şarj ettiririm dedim. Öyle yaptık. Akünün üzerinde zaten dediğim gibi saatleri yazar. Kaç amperde kaç saat doldurman gerekti. Akünün doğrudan üzerinde yazıyor. Kutusunda yazmıyor. Bunda da normal bir değerde şarj edeceğiniz zaman beş ila on saat arasında, yani beş saat buna şarj etmek için yetiyor kısaca. Akü tercihi olarak dediğim gibi atacağım şimdi, korkuyorum patlar matlar diye. Yani böyle bir aküyü tercih etmeyin abi. Çünkü yanlış değerlerde bunun bir de dokuz amperi var. Motorun eski sahibi de gidip bir altına almış. Yani yanlışını da yanlışını tercih etmiş. sekiz amper almış. Dedim ki bu değerlere çok dikkat ediyoruz. Bu şekilde akümüzü alıyoruz. Sağlıklıca motorumuzu bozmadan, sargımızı, konjektörümüzü, benzin pompamızı yakmadan rahatça motorumuzu sürüyoruz ki arkadaş bize daha fazla masraf çıkartmasın diye. Bir kez marş basalım. Video izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere, takipte kalın. Videoyu beğendiyseniz beğene basabilirsiniz. Hoşça kalın.